Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Azra Meva'ya hediye paketi yaptı. Şimdi Meva açış, açılışını yapacak.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. Meva da ne olduğunu bilmiyor. Azra ona sürpriz yaptı.
Evet. Ya abla ben
Evet, çok güzel bir kolye. İkinci pakette ne var?
burayı aç.
Siz de böyle hediye paketleri yapabilirsiniz.
Burayı kötü açacağım. Kötü bir şey.
Hadi kızım.
Azra, ben sana demiştim işte.
Evet, böyle renkli kolye yine.
Azra almıştı arkadaşlar ben doğum günümde.
Şimdi üçüncü ortadaki kalpli paketi açıyor Meva. Evet.
Azra.
Bu da kolye. Üç tane kolyeli paket. Teşekkür ederiz Azra ablası. Kanalımıza abone olmayı, çinçine basmayı ve like atmayı unutmayın.
İçine basmayı. Like atmayı.
Hoşça kalın.